Piş piş. Piş piş. Piş piş. Pontik. Gel oğlum. Gel. Gel buraya. Pontik. Gel. Gel annem. Gel. Pontik. Gel. Gel oğluşum. Hı? Şşt. Şşt. Keyfin yerinde mi? Hı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Halime'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Halime Fidan Özçoban. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Sizin sayenizde inşallah büyüyeceğim. Emeklerim, çabalarım boşa gitmemiş olacak. Neredeyiz? Bizim kendi seramızın o taraftayız. Gördüğünüz gibi bacakları çeldi bu çoban. Çoban köpeğim Pontik, Narin, pardon Nazlı, Pembe ve Pilav yan yana. Narinim orada. Otluyoruz hep beraber. Yani ben otlamıyorum, onlar otluyorlar. Şimdi şu anda bir önceki videomu izlediğim için biraz yine tabii ki o video beni biraz etkiledi. İzlediğiniz zaman zaten anlayacaksınız o video yüklendiği zaman niye biraz moralim bozuk olduğunu. Şarjım da bitmek üzere arkadaşlar. Ben karanlık görüyorum şu anda ama inşallah size karanlık olarak gelmiyordur. Mozart evde kaldı. Zeynep'i okula götürdüm.
Öğretmenimizle konuştuk. Pazartesi günü bir yarışma var. Kızılay haftası biliyorsunuz. Kan bağışı ile ilgili. Birinci sınıflar etkinlik olarak yarışmaya katılacaklar. Öğretmene biz de katılacağımızı söyledik. Eğer elimizden ne gelirse yapmaya çalışacağız. Aileleriyle birlikte katılabilirlermiş. Yani anne baba da yardım edebilirmiş. Çocuklara bu hani alışkanlığı edindirmek için yapılan bir etkinlik bu sonuçta. <clears throat> Halime video çekmek için bu kadar niye geç kaldı? Anlattığım videodaki olay beni çok sarstı arkadaşlar. Bilmiyorum, birkaç herhangi bir şey olursa video atmazsam bilin ki başımızda kötü bir şey var. O yüzden video atamıyorumdur. Kısa videolar atıp hani izlenme saatimi de doldurmak istiyordum ama maalesef şarjım bitmek üzere. Çünkü şu anda baya baya bir karanlık göstermeye başladı. İnşallah size düzgün geliyordur görüntüler. Yani her an şarjım bitebilir. İşte sürekli mesajlar geliyor. Zeynep'in ödevlerine bakıyorum. Video düzenliyorum. YouTube gerçekten zamanımı çok alıyor. Ayrı yani buna bir ayrı bir uğraşacak insan lazım. Hatta geçen videodaki yorumların hiçbirini daha yanıtlamadım. Çünkü sabah sabah Zeynep'in ödeviyle uğraştık. İşte geldim, kendi işlerim var biliyorsunuz. Hayvanlarım var, işlerim var. Onları yaptım. O yüzden yetiştiremedim. Yorumları yazamadım. Zeynep'in burada tabii etrafımızdaki evler seyrek olduğu için oynayacak hiç kimsesi yok. O yüzden telefon evdeyken Zeynep'in elinden düşüremiyorum, alamıyorum da. Hani ben TikTok falan öyle şeyler izlettirmiyorum. Yasak Zeynep'e. Çünkü benim için saçma yani. Saçma derken bir faydası olmayan şeyler. Ben hani çizgi film izle annem, başka şeyler izle annem. Onları izliyor. İzlediği çizgi filmler var. Onları izliyor. Onlara bakıyor. O yüzden elinden hani o vakit geçirecek diye o yüzden pek fazla almamaya çalışıyorum. O gittikten sonra anca işte yorumlarıma, işte videolarıma falan bakmaya çalışıyorum. Bu bizim sera arkadaşlar. Bu gösterdiğim sera şu anda bizim seramız ama icarda. İcarcımız ekip dikiyor. Biz evlendikten sonra babam yapacak yani işçi bulamadığımız için icara vermek zorunda kaldı. Şurası işte koyunları otlattığım yer. Biz otlatmak demiyoruz, gütmek diyoruz ama anlamaz insanlar hani Antalya şivesi diye ben pek gütmek lafını kullanmıyorum ama biz burada gütmek deriz, otlatmak deriz. Seranın oradan devam edelim arkadaşlar.
Maşallah Nezih abim. Burası daha da bir kırmızı bir domates serası. Nezih abim yapraklarını da çok bayağı sıyırmış. Bayağı güzel bakım yapmış. Bakın gördünüz mü? Taze soğanları ekiyorlar, köklemiyorlar. Yapraklarını kırdıkça altından gelmeye devam ettiği için yapraklarını hep almışlar. Bakın şurada da bayağı var. Şurada da var. Seranız olur mu? İşte her türlü yiyeceğinizi, içeceğinizi buraya ekebiliyorsunuz. Yan tarafta yine patlıcan, dolmalık biber, acı biber, salatalık falan var ileriye doğru gördüğüm zaman. İçeriye girip çekerdim ama dediğim gibi şarjım bitmek üzere arkadaşlar. Eğer videoya devam edebilirsem bu videomu atarım. Eğer kısa da olursa artık kusuruma bakmayın. Başka zaman yine devam ederiz buradan. Şarjım bitinceye kadar çekeceğiz. Şarjım bitinceye kadar beni dinlemek zorunda kalabilirsiniz. Yine çok konuşuyorsun diyebilirsiniz. Çok konuşuyorsun Halime diyebilirsiniz. Halime ne yapsın? Halime'nin yine canı sıkkın, morali bozuk. Devam ediyoruz. Yeni gelen abonelerim inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Benim dünyam bundan ibaret. Ben bir köyde yaşıyorum. Burası Antalya. Antalya'nın Kepez bölgesi. Burada arkadaşlar bol bol sera. Her yer sera. Çiftçi yani burası bu kanal. Yani benim çektiğim şey tarım ve hayvancılık üzerine zaten. Bir de işte 4 tane koyunum var. Koyunumun birisi sabah akşam doğuracak, şu gördüğünüz pembem. İnşallah onu da eğer çekebilirsem kuzularla beraber kısa video olarak atarsam inşallah 1000 aboneye ulaşacağıma inanıyorum. Şu günlerde tek tük geliyor abone bana. Allah razı olsun gelenlerden de. <clears throat> Manzarayı sever misiniz? Ben manzarayı çok severim. Gördüğüm her türlü güzelliği çok severim. Ama güzellik derken yapay değil. Her şeyin doğalı. Her şeyin doğalı. Yemeğin bile ateşte pişmişini, çayın közde pişmişini, ekmeğin ateşte saçta pişmişini. Her şeyin doğalını seviyorum. İnsanların da doğalını severim. Böyle yapmacık kahkahalar, yapmacık sözler. Yani konuştuğun zaman konuşmam bile doğal olacak. <coughs> Pembem sizce kaç tane doğurur ya da erkek mi dişi mi? Ne konuşayım artık, böyle bir şey çıksın bakalım. Sizce kaç tane doğum yapar? Karnından anlayabilirsiniz belki, hani Halime bir ya da iki tane olacak, işte kızı olacak, oğlu olacak. Çünkü izlediğim, ben hep anlattığım kanal hep soruyor. Sizce buzağım, yani inek yavrusu buzağı, bilmeyenler için ne olacak tahmin edin diyorlar. İsim ver falan diyorlar.
Sizce benim pembemin neyi olacak arkadaşlar? Kızı olan. Ay sağlıklı olsun da hiç fark etmez, bir tane olsun benim için önemli değil. Geçen sene iki tane oldu. İkisi de vefat etti. İkisi de öldü. Ondan sonra ilerideki Narenim doğum yapar. Şurada ileride. Sonra en sonda Nazlı doğum yapar. Nare'nin bir tek gününü biliyorum. Ağustos'un ikisinde Koç'a geldi. Diğerlerini bilmiyorum. Gününü bilmiyorum. Manzaraya bak. Güneş batıyor arkadaşlar şu anda Antalya'da güneş batımı. Ya var ya şu sinek bitmedi gitti ya. Şu kameranın ucunda uçuşan şeyleri görüyor musunuz? Ha bir de şey sormak istiyorum arkadaşlar. İnşallah şarjım bitmezse. Ben kendi videolarımı TV'den izlediğim zaman görüntüsünü hiç beğenmiyorum. Siz nasıl, beğeniyor musunuz? Telefonum benim çok düşük modelli olduğu için renklendirme ondan böyle kötü çıkıyor diyor yeğenim. Yani telefonun düşük modelli hala diyor, ondan böyle çıkıyor diyor. Siz nasıl, beğeniyor musunuz videolarımın rengini? Şöyle bir güdük burun çekelim. Bir küçültelim biraz. Bu çok kocaman bir güdük burun oldu. Şşt. Şşt. Bir bana bak. Bir bana bak. Hı? <laughs> Mozart bizimle gelmiyor. Çünkü Mozart'ı bu darbalıyor arkadaşlar. Yani darp ediyor. Çok iş kesiyor bu benim yavrum. Mozart'ıma iş kesiyor. O yüzden Mozart bize takılmıyor. Burada burası neden böyle arık dersin arkadaşlar. Bu seraların suyu böyle buradan gidiyor. O yüzden buralar böyle çukur, tahta attık. Hani geçmek için suda selde. Antalya düz ova, hiçbir şekilde dağ mağı yok. İşte bu Döşemealtı tarafları dağa yakın. O da bizden bayağı bir ileride. Yani benim en çok sevdiğim, yaşamak istediğim yer. Dağ, orman yer orası. Burası her taraf dümdüz. Öyle dağlık şeylik yok. Zaten her yer ev, sera olduğu için öyle ağaç taş da fazla yok. Hani insanlar bahçesine dikerse öyle ağacı taşı var. O başka yani orman yok. Çünkü herkes arazisine ev dikiyor. Antalya turizm bölgesi olduğu için çok fazla göç alıyoruz. Burada çok Suriyeli var. Çok etrafımızda aşırı Suriyeli var. <clears throat> Sizler neler yaptınız, neler ettiniz, nasıl geçiyor günleriniz, kışın neler yapıyorsunuz? Bir gün de size anneannemin evini çekmek istiyordum. Hatta o kuyu var, eski bir kuyu. O kuyunun oradan çekim yapacağım. Onun etrafında çocukluğum çok geçti çünkü. O kuyuya açabilirsem kuyunun kapağını açacağım. Orada böyle şarkı söylerdik. Ses eko yapıyor oradan ya, o ses daha bir güzel gelirdi kulağımıza. Şarkı söylerdik kuyuya. <laughs> Kuyu da bize gerisin geriye sesimizi yansıtırdı.
Güzel günlerdi o günler. Bugün de orada video çekeceğim. Tabii ki kuzenim yine, orası kuzenime düştü. O işte annesi vefat etti, teyzemin oğluna düştü. Ondan izin alacağım. Eğer izin verirse orada da evde de çekim yapabiliriz ama evin içi bayağı bir kötü o durumda. Kullanılmayan eşyalar var. Nenem vefat ettikten, anneannem vefat ettikten sonra yine aynı şekilde yaşayan tek teyzem orayı düzeltti, devam etti temizliğini ama o kuzenim kullanmadığı eşyalarını oraya getirdiği için şu anda çok bayağı bir dağınık durumda. O da çalıştığı için bakamıyor. Devamlı çalışıyor da. Bir de gece çalıştığı için vakti olmuyor. Manzaranın güzelliğine daldım da ondan konuşmadım arkadaşlar. Ahmetcan celep olan yeğen benim 10 tane kuzu almış yine, dişi kuzular ama kuzular bayağı çok hoşuma gitti. 3 tanesini çok beğendim. Hani şu koyunlara bakabileceğimi, saman yem getirttirebileceğimi bilsem 3 tanesini alacağım arkadaşlar da diyorum Halime sakin ol. Galeyana gelme, heyecana gelme. Bunlara bak, bunların şimdi kuzusuyla bilmem neyle satan sen seni sürüyü yine tutacaksın diyorum. Çok hoşuma gitti. Eğer yine çekebilirsem yine Ahmetcan'la bir video çekeceğiz. O videom, Ahmetcan'la çektiğim videom 500'ün üzerinde izlendi. Dila'yla çekebilirsem Dila'yla çekeceğim. O dediğim bu video düzenlemelerinden çok anlayan çocuk yeğenim. Bayağı biliyor bu videoları düzenlemeyi. Gösterdi bana, atan çoğunluk o öğretti video düzenlemeyi ama bilmediğim şeyler daha çok var. İnşallah ondan da biraz bir şeyler öğreniriz. Bakın arkadaşlar. Koyunları otlattığım yerde ne buldum? Kaplumbağa ölmüş. Şurada kafatası. İşte bir hayat burada son bulmuş. Pontik, bırak onu, bırak. Bırak, bırak oğlum. Pontik de bilmediği için oyun zannediyor. Bırak. Pontik bırak. Bırakır mısın? Şşt, bırak, bırak, bırak. Pontik bırak. Pontik.
Dünyanın da düzeni bu değil mi? Biri ölürken biri yaşayacak. Oyun yapıyor. Bilmediği için oyun yapıyor. Şurada kemikleri kaldı. Kalmış. Altında sümüklü böcek ölüleri var. Kabukları kalmış. Eyvah, benim koyunlar gitti. Arkadaşlar veda edelim. Gün de battı zaten. Akşam oluyor. Zeynep'i almaya gideceğim birazdan karanlıkta. 6'yı 20 geçe çıkıyorlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok minnettar kalırım. Abone olmak ücretli değildir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.